Hayırlı günler. Bir de falcı anne sizinle de takip et, yorum yapın. Beğenin arkadaşlar, sizin için bir yorum yapacağım. E, demişler. Falsız kalma, fala inanma. Sizin için bir güzel yorum yapacağım. Biliyorsun ben hiçbir zaman reklamını yapmıyorum. Kısa bir videodur ama izleyin. Sizin için çok güzel şeyler var. Bir bayandır, kraliçe gibidir. Ve etraftaki kişilere enerji veriyor. İyi yürekli, dürüsttür ve herkesi elinden gelene yardım ediyor. Yardımseverdir. Herkesi mutlu etmeye dört dörtlüktür. Ve öyle biri ki yani anlatılmaz, ne kadar anlatsan bilemezsin. Bir yerden de elini birbirine bağlıyor. Sevdiğin kişiyi e, birlikte görmek istiyor. Gelecek atınız dört nala gidiyor. Artık sıkıntıdan, sorunlardan kurtulacaksın. Bir vakitte çok talih kuşu başına konacak ve bu sıkıntıdan, bu denizden kurtuluyorsun. Sanki denizin ortasından çıkıyorsun. Bir de bir beyefendi sanki böyle sizi izliyor uzaktan yakından ve senle biri yan yana oturmuşsun, dertleşiyorsunuz ve derdini birbirinize anlatıyorsunuz. Küçük küçük balıklar var, küçük küçük sıkıntılar var ama ondan kurtuluyorsun. Elinizden bir ışık var. Bu ışığa doğru gidiyorsun ve bir geminin içinden Allah'ın izniyle bir yurt dışı seyahatiniz olabilir. Seyahat edebilirsiniz. Resmen e, iki kişi arasından kalmışsın bu erkek. İki bayan arasında kalmış, kararsızdır. Ama kararını vermeye çalışacak. Birisi hayatından çıkaracak, birisini başlayacak. Bir köprüden geçiyor. Allah'ın izniyle.